Herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda sizler için bir aşk açılımı yapacağız. Sizler aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben de sizin için aklımdaki kişi beni düşünüyor mu, seviyor mu, isteyecek mi, aramızda bir şey olacak mı gibi soruların cevabını arayacağım. Kartlarınız şekillendirecek biraz da arkadaşlar vereceğimiz cevapları. Ama siz tamamen aklınızdaki kişiye odaklanın, enerjinizi o yöne gönderin. Ben de sizler için bu soruların cevabını arayacağımız açılımınıza başlayacağım. Bu arada ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Hemen belirteyim. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı da bakıyorum aşk açılımlarının yanında. Sizler de ilk kez karşılaşıyorsanız eğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz destek amaçlı benim için beğeni ve yorumlarınızla beni destek olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaparak hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk olarak klasik tarotumuzla başlıyoruz. Bu destenizden on adet kart seçtikten sonra diğer destelerinizle de açılımınızı destekleyeceğiz. Evet, öncelikle aklınızdaki kişiyle ben aranızda bir soğukluk görmedim arkadaşlar. Şimdi varsa da bu şu demek, yavaş yavaş o soğukluk kalkacak. Çünkü bir görüyorsunuz güneş çıkmış. Güneşin çıkması ne demek? Yani diyor ki o kişinin aklında herhangi bir olumsuz bir düşünceye sahipseniz, yani işte bir şeyden dolayı size kızmış olabilir e, ya da ne bileyim o an için sizden elektrik alamamıştır ilk görüşmenizde. Şimdi kimse bu kişi, aklınızdaki kişiye odaklanın da. Yani diyor o düşünce, o olumsuz yargı yavaş yavaş kırılıyor. Tekrar ısınması, tekrar size doğru çekilmesi ya da belki zaten kötü bir şey düşünmüyor, anlatabildim mi? Sadece varsa hayır aramızda böyle bir şey olmuştu diyorsanız diyor ki yavaş yavaş o buzlar eriyor aranızdaki. Bu kişinin aklına zaten geliyorsunuz ama gelmiyorsanız da geleceksiniz. Yani aslında kartınız bunu müjdeliyor arkadaşlar. Fakat diyor ki sizin içinizde bir kırgınlık mı var bu kişiye karşı? Yaptığı bir şeye kırılmış olabilir misiniz? Şöyle yaptı benim gücüme gitti ya da belki e, bilmiyorum, bilmeden de yapmış olabilir arkadaşlar. Yani şöyle, işte sosyal medya kullanıyorsanız, sosyal medyada işte kadınsanız diyelim, çok fazla kadını takip ediyor olması e, mesela sizi kırabilir. Yani neden bu kadar çok kadın var bunun arkadaş listesinde, anlatabildim mi? Yani bu tarz kırgınlıklarınız da olabilir. Ya da gerçek anlamıyla onun bir sözüne, yaptığı bir şeye kırılmış olabilirsiniz. Ara ara gerçekten kırılıyorsunuz. Bu kişiye karşı fazla önem vermenin getirmiş olduğu bir şey aslında. Belki de diyor çok sizi kırmak için özellikle yaptığı bir şey yok. Fakat siz bu kişiye normalden fazla değer verdiğiniz için e, o yüzden bazı şeylere kırılabiliyorsunuz. E, buna benzer şeyler devam edebilir arkadaşlar. Çünkü siz kendi içinizde her şeyi çok en ince detayına kadar incelediğiniz için illaki kırılacak bir şeyler buluyorsunuz. Ve diyor ki bu kişi özgürlüğüne düşkün biri. Sakın bu kişiyi sıkmayın arkadaşlar.
Ve ayrıca siz bu kişiyle konuşmuşsanız, hani diyorsanız ki aramızda bir soğukluk oldu, bir şey oldu. Bu kişi mesela siz kıskançsanız kıskanç olduğunuzu hissetmiş olabilir. Ya da işte çok şöyle ciddi ilişki yaşamak istemeyen biri demiyorum ama hani bir anda ciddi ilişki moduna geçeceğiniz mesajını aldıysa da ürkmüş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü özgürlük diyor onun için çok önemli. Yani evli olup olmamak değil mesele. Sizinle evlenebilir ama evlendiğinde yani bütün ortaya yasaklar gelecekse bu kişinin gözünü korkutur. Anlatabildim mi? Yani bu kişi diyor hissederse ki ben bu kişiyle ilişki yaşadığımda da benim hayatımda çok büyük bir değişim olmayacak. Evet, hayatımda o var. Tabii ki dikkat edeceğim ama yani işte niye oraya gidiyorsun, saat kaçta geldin, arkadaşlarınla görüşme gibi gibi yasaklar gelecekse bana, ben o ilişkiden uzak dururum. Bakın bu kişinin karar verme mekanizmasını etkileyen en önemli şey özgürlük. O yüzden diyor o kişinin özgürlüğüne saygı duymalısınız. Ya aynı şekilde o da sizin, hani bu kişi salt özgürlük olarak sadece kendi özgürlüğünü benimseyip size alan bırakmıyorsa bu da bir sıkıntıdır tabii ki ama e, onu bir mesaj olarak size vermiş. Bu arada arkadaşlar o kadar sıcak ki kolum değdiğinde kartlar koluma yapışıyor artık. Onu mazur göreceksiniz. Evet arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu kişiye karşı koz sizin elinizde. Belki farkında değilsiniz. Yani şu var mı acaba? Siz daha güzelsiniz ama diyorsunuz ki o bana bakmaz mı acaba? Beni istemez mi? Etrafta bir sürü güzel kız var. Arkadaşlar etrafta bir sürü güzel kadın olabilir. Hatta takip ettiği listelerde de bir sürü kız olabilir. Ama bu hepsiyle bir şeyler yaşayabileceği anlamına gelmiyor. Ya da hepsini o amaçla eklediği anlamına gelmiyor. Bu arada yanlış anlaşılmasın sözlerim. Hani kendinizi küçümseyip onu yüceltme gibi bir bakış açınız varsa tam tersi diyor. Siz ondan daha üstünsünüz diyor. Ayrıca bu döngünün tersine döndüğünü de fark edeceksiniz. Yani bugüne kadar siz onun peşinden koşuyorsunuz ya da koşmadınız ama öyleymiş gibi hissettirdiyse bile tam tersi olacak diyor. Yavaş yavaş bu kişi sizin peşinizden koşmaya başlayacak. O yüzden lütfen bu ön yargılarınızı da bir kırın. E, bu kişiye fazla anlam yüklemek diyeyim. Bu arada ben kadınlara yönelik örnek veriyormuş gibi oldum. Erkek olup beni de izliyor olabilirsiniz. Sizler de kendi özelinizde alın lütfen. Hani ben kadın olduğum için direkt kadın olarak örnek verdim. O yanlış anlaşılmasın diye açıklama gereği hissettim. Ve diyor ki burada bir takım zaferleriniz var arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, zaferden kastım bu kişiyle ilgili bir niyetiniz var. Ee, şöyle diyeyim, doğrudan işte bana teklif etsin biz sevgili olalım diye bir dileğiniz olmayabilir. Başka bir şey de dilemiş olabilirsiniz. Yani keşke o da şu semtte otursa, şunu yapsa. Ya bir şeyler geçirmiş olabilirsiniz. Bu kişiye dair bir dileğiniz var diyor bu kişiyi içeren, kapsayan. Ve bunun bir aylık süre zarfında gerçekleşeceğini söylüyor. Çünkü bir vadeden bahsetmiş. O yüzden bir hafta ya da bir ay. Ee, o yüzden bir ay olarak verdim arkadaşlar süreyi.
Ve şunu söyleyeyim, sakin olun diyor arkadaşlar. Sakinliğinizi korun. Aslında en büyük gücünüz sakinliğiniz ama diyor ki kendinizi tutamayıp bir şeyler yapıyor musunuz? Yani mesaj atmamanız gerektiği halde durup durup eliniz gidiyor. Ya keşke şu hamleyi yapmasaydım bak şimdi. Çünkü diyor siz müdahale etmediğiniz zaman aslında daha hızlı gelişebilecek olaylar var. Fakat siz müdahale ettiğiniz için süreç uzamış sanki. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişiyle diyor siz çoktan zaten sevgili olmuştunuz ya da bu kişi tekrar size yazmıştı, dönmüştü, bakmıştı, aramıştı ama şu an belki sizin tavırlarınızdan dolayı sizi cepte görüyor olabilir. Anlatabildim mi? O yüzden diyor belki de kendinizi tekrar geri çekmenin zamanı gelmiş olabilir. Ve burada rakiplerden bahsediyor arkadaşlar. Yani sizin hoşlandığınız, aklınızdaki kişiden etkilenen başka birilerinin varlığına işaret ediyor. Yani birileriyle savaşmak ya da mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Yani olur ya bazen ben ondan hoşlanıyorum ama şu kişi de var ondan hoşlanan. Belki de bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz bilmiyorum. Fakat var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani rekabette olduğunuz belki farkında değilsiniz. Ama bu kişiye ilgi duyan başka kişiler de var. Fakat siz güçlü konumdasınız, onu söyleyeyim. Çünkü sizin bu adamla ya da bu kadınla diyeyim, e, bilmiyorum. Bir geçmişiniz var ya da yoksa bile bir yaşanmışlık, en azından bir, bir şeyler var arada, anlatabiliyor muyum? Yani bir bağ var. Bundan bahsediyor. Bu yüzden e, şanslı olduğunuzu bilin. Rakipleri çok da önemsemenize gerek yok. Bunu söylüyor. Ve duygusal bir tatmin, yani şunu söyleyeyim, ciddi anlamda sürpriz diyebileceğim, şaşıracağınız hamleler görebilirsiniz bu kişiden. Çünkü duygusal anlamda keyfinizi yerine getirecek gelişmelerden bahsetmiş. Daha birkaç haftalık süre zarfında olacak arkadaşlar. iki üç hafta gibi bir sürede bu kişiden bir takım davranışlar, işte bakış olabilir, yeşil ışık yakmak, işte size mesaj atmak hiç beklemediğiniz bir anda bir hamlesi sizi böyle bir şaşırtabilir. Bundan bahsediyor ki yanındaki kartı gördünüz mü arkadaşlar? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu kart kolay kolay seçtiğim bir kart değil bu arada. Enerjiniz ciddi anlamda önemli. Bu destede seçmiş olmamız bir ilişkinin başlangıcından bahsediyor ve ikili vadeye işaret ediyor. Şimdi ben bir zaman dilimine niyetlenmedim. O yüzden en geç iki ay diyebilirim. Fakat o kadar hızlı bir şekilde aslında bu kişiden adım göreceksiniz ki şu olabilir. Konuşmaya başlarsınız, flörtleşirsiniz ama ilişkinin esas başlama tarihi belki iki aydır. İki hafta da olabilir bu arada. Çünkü ben çok da büyük bir zaman biçmedim buna. Çünkü diyor zaten siz bu kişinin aklına bir köşesinde varsınız. Sadece belli sebeplerden ötürü bu kişi biraz geri çekilmiş ya da işte sizi cepte görmüş olabilir. Özür dileyerek söylüyorum, bu cepte görmek olayını da hiç sevmem ama evet, öyle olunca mücadeleye gerek görmüyor. Hızlı davranmaya gerek görmüyor. Belki şimdi siz gözünü korkuttuysanız sizi kaybedeceğini düşünürse daha hızlı adım atabilir ama bu kişiyle kesinlikle bir ilişki başlangıcı var arkadaşlar. Ki yanındaki kartınız da aynı şeyi söylüyor, gördünüz mü? Hatta yanındaki kartınız diyor ki evliliğe kadar gidebilecek bir ilişki, gördünüz mü? Ha, kesin evlenirsiniz anlamında söylemiyorum fakat ilişkiye başladığınız ta, e, Tarihten itibaren sanki diğer yarınızı bulmuş gibi hissedeceksiniz. Bu kişiyle çok ortak noktanız var. Evet, farklı olduğunuz noktalar da var ama ortak olduğunuz konular sizin için önemli olan konular. Belki diyor beş konunun üçünde farklıyız, ikisinde aynıyız. Ama o iki konu benim için en önemli olan konu olduğu için birbirimizi bu noktada çekiyoruz, tamamlıyoruz dediğiniz bir durum olabilir. Anlatabildim mi? O yüzden diyor arkadaşlar, kesinlikle kendinize güvenin, acele etmeyin, yanlış adımlar atmayın. Bu kişi zaten kendiliğinden harekete geçecek. Sadece süreci uzatmamanız adına ciddi anlamda e, pek fazla bir şey yapmamanız lazım. Çünkü bu kişi dediğim gibi özgürlüğüne düşkün olduğu için kendiliğinden çekilmek istiyor birilerini size karşı. Ve evet, hemen dört tane kart da bu destenizden seçiyoruz. Evet, ilk kartınız Yıldız. Beğenilmekten bahsediyor. Söylemiştim zaten. Bakın güneş kartınızda size doğru çekileceği, aradaki buzların erimesinden bahsediyordu. Bu kartınızda ne diyor? Seksapalitenin artışı, çekim. Bu kişi diyor sizi duygusal, cinsel bilmiyorum ama bir şekilde beğeniyor ve arzuluyor arkadaşlar. Aklına geliyorsunuz, belki rüyasına giriyorsunuz. Bir şekilde sizi istediğini söylüyor bu kartınız. Ha, dediğim gibi şu an belki size çok uç noktada gibi geliyor olabilir eğer gerçekten ciddi bir adım atmıyorsa. Fakat e, net bir şekilde aklını kurcalıyorsunuz. E, ki gerçekten çekim olarak aranızda bir çekim var. Yoksa da giderek artacak arkadaşlar. Yani e, bunu net bir şekilde hissedeceksiniz. Ama diyor bir taraftan da dikkat edin. Sizden sakladığı bir sırrı, farklı bir yüzü, görünenin arkasında bir kişiliği daha olabilir. Bu direkt kötü anlamdadır demiyorum ama doğrudan kendine çok da ortaya koyan bir tip değil arkadaşlar. Bir tık gizemli olan bir yönü, sizin bugüne kadar keşfetmediğiniz, fark etmediğiniz bir tarafı olabilir. Bunu da zamanla öğreneceksiniz diye düşünüyorum. Evet. Dinlenmelisiniz diyor. Bakın kartlarımız hep birbirini desteklemiş. Burada da demiştim. Hiçbir şey için acele etmeyin. Yani biraz diyor kendinizi geri çekin, dinlenin, bırakın o adım atsın. Siz diyor çünkü yapmanız gerekenden fazlasını yapmışsınız. Hiçbir şey yapmadıysanız bile bir şekilde onu istediğinizin, beğendiğinizin mesajını vermişsiniz ona zaten. O bunun farkında. Şimdi diyor bırakın kendisi ilerlesin. O yüzden e, birazcık evet ona fırsat vermek gerekiyor karşı tarafa. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez arkadaşlar. E, bu arada cinsiyete özgü değil. O yüzden her türlü karşıdan adım beklemeniz gerekiyor. Ve haber, dediğim gibi sizin bu kişiden beklediğiniz bir haber var. İletişime geçmesini bekliyorsanız da geçecek. O yüzden diyor hiçbir şey için acele etmeyin. Sizin o aklınızdaki şey olacak zaten. O yüzden içiniz rahat olsun. Ve hemen üçüncü destenizi de yayalım bakalım. Buradan da dört kart seçeceğiz. Evet.
Evet, son zamanlarda bu kişiye karşı biraz politik mi davranmaya başladınız? Ee, dediğim gibi mesela yazmak istiyorsunuz ama yazmıyorsunuz. Çünkü yazarsam biliyorum şu cevabı verebilir ya da işte onu çok istediğimi anlayabilir. Ben en iyisi bunu yapmayayım. Çünkü bir şeyleri yapmak istediğiniz halde kendinizi tutmak ya da yapmak istemediğiniz halde o davranışa yönelmek gibi tutumlarınız var. Bu da işte bir nevi taktik gibi de sanki kendi kafanızın içerisinde bir şeyler düşünmüşsünüz ve bunu uygulamaya koyuyorsunuz olarak görüyorum. Arkadaşlar korku enerjisini lütfen çalıştırmayın. Bakın sizin e, aşk hayatınızdaki en büyük probleminiz bu olmuş. Bunu söylüyor kartınız. Diyor ki bugüne kadar hep aldatılmaktan korktuysanız sizin bu korkunuz karşıya geçiyor enerjiniz ve istemsiz bir şekilde aldatılıyorsunuz. Ya da işte terk edilme korkusu sizi terk edilmeye itiyor. Neyse korkunuz. Bu kişiyle ilişkiye başladıktan sonra o korku enerjisini lütfen çalıştırmayın. Yani biz ilişkiye başladık ama gider mi? Kaybeder miyim? Başka birilerine bakar mı? Beni terk eder mi? Aldatır mı? Bakın diyor ki hiç o anı yaşayın. Çünkü bu korku enerjisini çalıştırdığınız andan itibaren siz siz olmaktan çıkıyorsunuz. Davranışlarınız değişiyor. Ben bunu başta anlamamıştım ama e, sonradan daha net fark ettim. Ciddi anlamda birini kaybetmekten korktuğunuzda işte o davranışınız onu öyle bir sıkıyor ki ya da değiştiriyor ki o davranışa doğru itiyor. Şu an bunu uzun uzun açıklamayacağım tabii ki. Fakat böyle bir şey var arkadaşlar psikolojide de. O yüzden kendi davranışlarınızı başkalarını kontrol edemezsiniz ama kendi duygu ve davranışlarınızı her zaman için kontrol edebilirsiniz. Bunu unutmayın. Ve kartınız yanılsama diyor. Burada dediğim gibi bazı bu kişiyle ilgili öğreneceğiniz farklı yüzü olabilir. Ya ama burada sizi vazgeçirecek, pişman edecek ya da o kişiden soğutacak bir takım durumlar değil. Fakat şaşırmak diyeyim. Yani mesela o kişinin bir zevkine şaşırabilirsiniz ya da siyasi görüşüne. Ben hiç onun işte şu partiyi tutacağını düşünmemiştim. Ben başka bir partiyi desteklediğini düşünüyordum mesela. Anlatabiliyor muyum? Bu sizin için önemli bir kıstassa bu sizi şaşırtabilir. Hani buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Ve son kartınız hicap arkadaşlar. Bu kişinin karşısında utanıyor musunuz acaba? Bu kişiyle iletişim kurarken ya da işte yüz yüze görüştüğünüzde ne yapacağımı bilemiyorum, yanında yemek yiyemiyorum ya da işte kelimelerim birbirine giriyor, normal davranamıyorum dediğiniz birazcık bir utanma halinizin yüksek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu da sizi o kişinin karşısında biraz zayıf gösterebilir. O yüzden onu olabildiğince kendi içinizde törpülemeniz sizin hayrınıza olabilir. Çünkü bu kişiyle gerçekten bir görüşmeniz olacak ki bir ilişki başlangıcı da görünüyor zaten. Ve hemen sondan bir önceki destenizden de üç adet kart seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kişinin sadık biri olduğunu söylüyor. Bakın şu da var. Diyebilirsiniz ki hayır ya ben o kişiyi tanıyorum. Değil. Keşke öyle olsaydı ama değil diyor olabilirsiniz. Herkes kendisi için uygun birini gördüğünde tavırları değişebilir arkadaşlar. Yani burada size karşı sadık olması ya da sizinle ilişki yaşadığı süre boyunca sadık olması ya da o konuda sadık olması diyebiliriz. Çünkü köpek sadakati simgeler. Yani bu kişiyle konuşmaya başladığınızda ya da bir ilişkiye başladığınızda size karşı sadık olacağı anlamını taşır. Bugüne kadar ne yaşandı bilmiyorum ama bundan sonrası için bunu söylüyor. Yalnız birazcık düşünsel anlamda farklılıklarınız olabilir. Ee, yani siz biraz normalin dışında mı düşünüyorsunuz? Bu kişi biraz daha standart kalıplara uyan düşüncelere sahip, siz daha farklısınız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani herkesin bir konuyu desteklediği bir yerde siz bambaşka bir fikir öne sürüyorsunuz. Ama bu kişi diyor onlar gibi destekleyenlerden, siz biraz daha farklısınız. Ama hep söylüyorum zaten, siz o kişiden üstünsünüz arkadaşlar. Yani kartlarınızda bu çıkıyor. Üstün olmanızın nedeni şu. Tabii ki kimse kimseden üstün değildir. Fakat bir özellik olarak, yani mesela kültürel olarak daha zeki olabilirsiniz, daha bilgili olabilirsiniz, daha güzel olabilirsiniz, daha çekici olabilirsiniz. Konuşmanız, oturmanız, kalkmanız, hareketleriniz daha üstün olabilir. Bir yönünüzde daha iyisiniz ondan. Kısaca bunu demeye çalışıyorum. Yalnız bu kişiyle konuşurken birazcık problem yaşıyorsunuz. Bazı şeyleri anlatamıyorsunuz diyor. Ya da o anlamak istemiyor. Bazen farklı frekanslarda oluyorsunuz sanırım. Ya da bugüne kadar iletişim kurmadıysanız da iletişim kurduğunuzda bunu fark edebilirsiniz. Ya işte bir günaydın mesajı atmadı. Bunun üzerine tartışmak. Yani diyorsunuz ki ya benim beklediğim cevap başka, o bambaşka şeyler söylüyor. Halbuki şu cevabı verse zaten umursamayacağım ama o bambaşka bir yerde. İşte biraz kadın erkek karakterinin farklı olmasından da kaynaklı ama bazı kişiler de evet yani anlamak istemediği konuyu da anlamıyor. O yüzden böyle daha ufak tefek şeylerde bir takım sorunlar da olabilir diyor. Özellikle konuşmaya başladıktan sonra arkadaşlar. Ve hemen son desteğinizi de yayalım. Buradan da bir üç kart seçeceğiz ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet, fazla söze gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçek aşk, zafer kazanma ve son kartınızda affetmek. Öncelikle gerçek aşk ve zafer kazanmada evet içinizdeki duyguların gerçek olduğunu ve buna karşılık bulacağınızı söylüyor. Zafer kazanma da dediğim gibi siz bu kişiyi bayağıdır istiyorsunuz. Bu kişiden beklediğiniz uzun zamandır bir hamle var ve bunun gerçekleşmesiyle kendinizi zafer kazanmış ilan edeceksiniz. Ve son kartınız affetmek. Bu kişiyi affediyorsunuz diyor. Şimdi bu aklınızdaki kişiyi ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz. Belki de ilişki yaşayıp ayrılmıştınız. Belki bir aldatılma geçmişiniz var. Bir şey olmuş da aranıza soğukluk girmiş olabilir. Veya belki de hiç sevgili olmadınız. Fakat kendi içinizde kırgınlıklarınız var ki onu da şu kartımızda söylemiştim.
Ama diyor siz kendi içinizde de dışınızdan da aynı şekilde bu kişiyi affedip yolunuza devam ediyorsunuz. Yani diyor aranızda bir kırgınlık da kalmayacak. Her meseleniz halloluyor aslında. Hiçbir şey yok. İlk defa da bu kadar net çıktı. Ee, hani sanki aşk açılımı yaptığımı biliyor gibi kartlar, o kadar güzel enerjiler çıkmış arkadaşlar. O yüzden e, bu kişiyle ilgili konular artık sizin için dert olmaktan çıksın. Yani dert ediyorsanız, sıkılıyorsanız eğer. E, çünkü ciddi anlamda bu kişiyle aranızda güzel şeylerin yaşanacağına e, mesajını veriyor aslında kartlarınız. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de aşk açılımımızı burada tamamlıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.